Deprem öldürmez, bina öldürür. Depremde yerle bir olan şehrimizin yeniden imarı için şehir merkezini asla terk etmemeliyiz. Şehre git gel 45-50 kilometre uzaklıkta kurulacak yerleşim yerleri şehrimizin kimliğinin ve hafızasının kaybolmasına neden olacaktır. Yıkımın en büyük nedeni kentsel dönüşüme ağırlık verilmemesidir. Şehri oraya buraya taşımayı düşünen iktidar partisinin hala kentsel dönüşüm planları arasında yok. Kıymetli vatandaşlarım, CHP iktidarında söz veriyoruz. Şehrimizde kentsel dönüşüme ağırlık vereceğiz. Zemini sağlam Serintepe, Fatihler, Mağaralı, Çamlık, Divanlı, Sakarya ve bölgesindeki mahallelerimizde kentteki mahalleli hafızasını koruyarak hızlı bir şekilde kentsel dönüşüm hamlesi başlatacağız. Hem şehri merkezde tutacağız hem de eski evlerimizi anlaşmalar yaparak tamamen güvenli hale getireceğiz. Kendini muhafazakar olarak tanımlayan bir zihniyetin özelde şehrimizi, genelde de ülkemizi imar rantıyla nasıl değiştirip dönüştürdüğüne acı bir şekilde tanık olduk. Sebep olanlar çözüm üreten olamayacak. Çözüm değişimle mümkün olacak. Değişimin adı da Cumhuriyet Halk Partisi olacak.